Bir gün eğlenmek amacıyla salı gün olay başladı. Go-kart'a gittik. Orada kask takmadılar bana. Sonra ben bindim go-kart'a. Üçüncü turda motor tarafından saçım çekildi. Olayı unutmaya çalışıyorum. Sindirmeye çalışıyorum. Çok zor bir ameliyattı. Yani olayı hatırladıkça çok zor oluyor. Eskiden hiç kalkamıyordum. Çok zordu benim için ama ailem sayesinde iyileşmeyi, olayı unutmaya çalışıyorum. İnsanlar dikkat etsin, böyle oyunlar oynamasın, kask
Kasksız.
Evet, hiçbir oyuna girmesinler.